Evet, Turkcell'de aslında bu da uzun zamandır bizim beğendiğimiz, sürekli konuşmaya çalıştığımız hisselerden bir tanesi. Daha böyle nasıl diyelim dengeli bir fiyatlı hareketi var bu hissede.
Hı hı.
İşte bu dengeli fiyatlamalardan kaynaklı da çok böyle ayrışmadığını görüyoruz hissenin. Ama finansallardaki pozitif görünümle birlikte hissenin ucuz olması bir şekilde bize bir upside, yukarı doğru bir upside, yukarı potansiyelin olduğunu gösteriyor. Yani mesela birçok hissede mesela örnek veriyorum şişeleri, Petkim'dir. Taşıdığınız zaman çok böyle projeksiyon çizemezsiniz ne olabilir diyerekten. Acaba 6 ay bekler miyim ondan sonra mı yükselir?
Hı hı.
Ama bu hisse böyle çok üzmez yatırımcısını. Yani yüksekten bile alsanız beklediğiniz zaman mutlaka çok kısa sürede maliyetin üzerine çıkabilir. O tarz hisselerden bir tanesi. Giderek de güçleniyor gördüğüm kadarıyla. O yüzden şuna bakacağız biz bundan sonraki süreçte.
Hı hı.
96-95'in üzerinde kalabildiği sürece her geçen gün biraz daha güçlenecek. Böyle bir noktada da mesela endeksteki bir yükselişte böyle genel bir olumlu bir havada da ilk fırsatta 110'ları test edebilir. Bu potansiyel de var, onu söyleyeyim. O yüzden böyle peşini bırakmamamız gereken hisselerin başında.